Arkadaşlar, sizinle birlikte squishy yapıyoruz. İlk olarak su maymuncu olan bir şey alıyoruz. Pet şişe. Bir tane de balon alıyoruz. İlk önce pet şişenin içerisine balonu koyuyoruz. Allah'ım ya, bu ne?
<laughs> Kafamı koyacağım ki. O şu mamutu var. Şu mamutu koy. Şu mamutu.
Bir koyamaya basarsaydık da yapacaktık. Maalesef arkadaşlar, özür dilerim, yüzümü gösteremiyorum.
Hepsi benim, hepsi. Hepsi benim.
Arkadaşlar, ben birazcık yaptım. Daha yorumlara hangi malzemeyi yazın, hangi malzemeyle yapacağımızı yazın. Görüşürüz, hepinizi öpüyorum.